Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, yeni bir video beraberiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birlikte Spaceflight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ay'a gidiş rehberi yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda yörüngeye gitme rehberi yapmıştık. Bugün de Ay'a gidiş rehberi yapıyoruz. Bir önceki videoyu çok beğendiniz arkadaşlar. Ben de hiç ara vermeden devamını çekeyim dedim. Şimdi bakalım Ay'a nasıl gidiliyormuş. Bu videodan sonra Ay'a gidemeyen kimse kalmayacak arkadaşlar. Buna garanti veriyorum. Bu videoya rağmen aklınızda sorular kalırsa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi o zaman lafı fazla uzatmadan hemen oyuna geçelim. Evet, Ay'a gidebilmek için böyle bir roket yaptım. Şimdi roketin olayı şu. Yörüngeye gidebilmek için kullandığımız roketle şurası aynı. Daha sonra altına eklediğimiz tek parça bu. Şunları arkadaşlar böyle birleşik yapmayın. Yoksa şuradan ayıramıyorsunuz ve birbirine bağlı kalıyorlar. Biz de bunu istemiyoruz. Tabii şimdi şu an bozuldu bunun ayarı. Arada sapıtıyor oyun bayağı yani. Tamam, bu şekilde. Hemen roketleri ateşleyelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Fırlatma rampasındayız. Şimdi roketlere tek tek tıklıyoruz. Ve ateşliyoruz. Evet. Ateşleme başarılı. Şimdi saniyede bir iki kez basarak, çünkü roket sayısı fazla, biz çok daha hızlı dönüyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle biraz hızlı da basabilirsiniz. O size kalmış. Nasıl yörüngeye girmek istiyorsanız. Bunları zaten bir önceki videoda anlatmıştım arkadaşlar. Ona da sağ üstteki i butonuna ulaşabilirsiniz. Evet, yörüngeye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Hedefimiz uzay. Şimdi şöyle apoapsisimi 30'a kadar falan çıkaracağım. Şöyle gel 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 gel. 27, 28, 29, 30, 31, 32. Bayağı bir döndüm. Çünkü yani artık yan gitmeye başlıyoruz. Şimdi zamanı henüz hızlandıramıyoruz değil mi? Aynen. Evet, 25 kilometreye geldik. Hemen hızlandıralım. Şöyle gelelim. Ve uzaydayız. Şimdi hemen gidiş yönümüze doğru roket basalım. Ve yakıtlarımız azalıyor. Hızımız artıyor. Bakalım en sonunda Ay'a gidebilecek miyiz? Bu roketle bakalım Ay'a gidebilecek miyiz? Daha önce çok daha küçük bir roketle Ay'a gittim. Ama bazen biliyorsunuz aksilikler oluyor. Yani her zaman tek Ay'a gidebileceğiz diye bir olay yok. Bazen zamanı yanlış hızlandırıyorsun. Bazen farklı sebepler oluyor. Oyunda böyle bir şey var. Şu şekilde demin basamadım. Apoapsisi geçmişiz. Biraz Yukarı doğru gidiyoruz. Bu sayede apoapsis önümüze doğru geliyor. Bu da böyle bir taktik. Bunların hepsini bir önceki videoda anlatmışım zaten. Evet, hızımız artık 1600'e kadar çıktı ve dünyanın yörüngesindeyiz. Biraz fazla oldu sanki apoapsis de çok önemli değil o ya. Şimdi biraz uzaklaşınca arkadaşlar ayı burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kendi yörüngesine sahip o da. Dairesel bir yörüngesi var. Şuradaki üçgenlerin hepsi benim daha önce gönderdiğim araçlar. Gördüğünüz gibi milyon tane araç var yani. Burada. Ayı fethedeceğiz artık. Şimdi ayın üstüne tıklayınca burada iki tane seçenek açılıyor. Focus ve Set as Target. Focus'a bastığınız zaman ayı görüyorsunuz, yani aya odaklanıyorsunuz. Aya doğru bakıyorsunuz, öyle diyebiliriz. Set as Target bizim asıl kullanacağımız şey. Bunu yaparak ayı işaretliyorsunuz. İşaretlediğinizi nerede anlıyorsunuz? Gördüğünüz gibi ayın adının kenarlarında ok işaretleri çıkıyor. Bunlar ayı işaretlediğinizi belli ediyor. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Ay'a gitmemize nasıl bir katkı sağlayacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane yörüngemizde işaretlenmiş nokta belirdi. Bu daha önce yoktu. Bu noktaya biz zamanı hızlandırarak geliyoruz. Bizim roketimiz nerede? Burada. Geliyoruz şu şekilde. Şöyle gelsek idealdir. Yani tam ortasına zaten dönene kadar geliyoruz. Roket büyükse daha uzun sürüyor. Neyse. Buraya geliyoruz. Roketleri ateşledik zaten. Ve gidiş yönümüze doğru bu şekilde roket basıyoruz. Bu arada her şey çok hızlı oldu. Yörüngemiz genişliyor ve en sonunda Ay'a bir kesişim noktası yapıyoruz. Kesişim noktası olduğunda yörüngenin böyle kesilmiş gibi olmasını anlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi Ay'ın çekim alanına girdik. Şu daire Ay'ın çekim alanını gösteriyor. Şu anda Ay'a olan periapsisimiz 1000 kilometreye yakın. Biz bunu azaltmak için biraz ince ayar yaparak şu şekilde görüyorsunuz, çok hızlı. Daha çok düşürüyorum. 0.6 falan. Aynen böyle iyidir. Böyle yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi periapsisi şu şekilde. Kaç oldu? 2000 metre. Çok güzel. Arkadaşlar 10 kilometre ve altı idealdir ama ben 5000'in altında yapmanızı öneririm. Çünkü 5 kilometre sınırına girdiğiniz zaman zaman otomatik olarak duruyor. Ayı kaçırma gibi bir olasılığınız kalmıyor. Ben şuradaki roketlerin hepsini o şekilde götürdüm zaten. Şimdi yapmamız gereken tek şey arkadaşlar zamanı doğru bir şekilde hızlandırabilmek. Bu şekilde gidiyoruz. Daha sonra şöyle biraz yavaşlıyoruz. Ay'a doğru geldikçe hızımız artacak. O yüzden zamanı hızlandırırken dikkat etmemiz lazım. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi 5100 5000'e geldiğimizde ayın çekim alanına girdik. Ay da şurada hemen.
Burada. Şimdi Ay'a inmek için yavaşlamamız gerekiyor ama nasıl yavaşlayacağız? Onu da hemen göstereyim. Şu şekilde dönüyoruz ve gidiş yönümüzün tam tersine dönüyoruz. Gidiş yönümüzün tam tersine döndükten sonra gücü fullüyoruz ve yakıtlara, motorları ateşliyoruz. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde yörüngemiz küçülüyor. Ve iki yakıtımız bitti. Şunları atalım. Şöyle biraz daha basayım. Şimdi burada arkadaşlar biraz düşük bir güçle şu şekilde, yani saniyede 3 kilometre saniye hızla böyle yavaşlayacak kadar böyle bir hızımızı ayarlıyoruz. En verimli şekilde inmenin taktiği bu. Bu şekilde yavaş yavaş, yani hem bir yandan apoapsisi azaltarak hem hızımızı düşürerek yavaş yavaş iniyoruz. Şöyle biraz daha yapalım. Şöyle 4 alalım. Aynen. Şöyle iyidir. Gördüğünüz gibi oldukça az motor gücüne sahibiz. Ama ben şu şekilde, yani iniş ayaklarını kullanarak inmeyi göstereceğim. O yüzden şunu atıyorum. Yakıt olmasına rağmen siz normalde böyle bir şey yapmayın. Ben sadece göstermek için yapıyorum. Şimdi hızımız bunun itiş gücü biraz az olduğu için yavaş azalıyor. Şimdi şöyle biraz yapıyorum çünkü bayağı yaklaştık. Biraz gücü artık arttırmamız lazım. Şöyle biraz daha arttırayım. Hatta bayağı bir arttırayım. Düşüyoruz lan. Mayday. Evet. Yüzeyden son anda döndük değil mi? Evet. Tamam, ara sıra olur bunlar. Hemen dönüyoruz. Şöyle yana doğru. Şöyle yapıyoruz. Şöyle dik bir şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Gidiş yönümüzü. Şu şekilde yapıyoruz. Normalde Ay'a böyle inilmiyor ama yani siz o yavaşlama evresini doğru yapın. Ben demin anlatıyorum diye orayı kaçırdım, yapamadım direkt. Yani siz o yavaşlama olayını daha hassas ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu şekilde hızımızı 3'e doğru düşürelim şöyle. Azaltalım hızı. Şöyle düz bir şekilde inmeye çalışalım. Ve evet, Ay'a inişimiz başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi bu Ay'a gidişin ilk yoluydu. Bu zor olan yol yani, böyle diyebiliriz. Bir de bunun daha kolay ve pratik yolu var. Hep benim uyguladığım yöntem. Şimdi size onu da göstereyim. Bu yöntemde de arkadaşlar yapacağımız şey, yörüngeye girip kendi konumumuzu ayarlamaktansa ayın konumunu ayarlayıp bu sayede dümdüz yukarı çıkarak Ay'a gidebilmek. Bunun için arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Ayı yaklaşık şöyle zamanı hızlandırarak, ay dünyanın etrafında dönüyor tabii ki. Şuraya doğru getiriyoruz şu şekilde. Yani açısı yaklaşık şöyle olabilir. Şu şekilde yani yaklaşık kaç? Tam şöyle yukarımız 90 derece diyeceksek 70-75 derecelik bir açıya getiriyoruz. Ve motorları ateşliyoruz. Burada hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Tek yapmamız gereken şey dümdüz yukarı çıkmak ve bunu beklemek. Bir de o var. Uzaya çıktık. Şimdi yakıtlarımız tükenecek. Hemen şöyle şuradan ayıralım. Şu şekilde. Ondan sonra yakıtları açıyoruz ve Ay ile kesişim noktası oluşturana kadar devam ediyoruz. Ve kesişim noktası oluşmak üzere hemen motor gücümüzü düşürüp biraz daha basalım. Ve oluşuyor, oluşuyor, oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen periapsimizi şöyle azaltalım. Şimdi çok daha net, yani ince ayar yapmak istiyorsak arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şu yandaki iki motoru kapattım. Sadece şu an ortadaki çalışıyor şöyle. Göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok daha ince ayar yapabiliriz. Siz de sadece ortadaki motorunuzu çalıştırarak yapabilirsiniz. Şimdi periapsimizi arkadaşlar şöyle 0,2 yapalım. Şöyle yaklaşık 2000 metre falan yapıyoruz. Yani 5000'in altına getiriyoruz. Demin dediğim gibi 5 kilometreden sonra zamanı oyun otomatik olarak durduruyor. Ondan sonra hiçbir yere bakmamıza gerek yok. Zamanı, yani ben yine de şöyle bakayım. Siz görün. Zamanı full hızlandırıyoruz. Şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi bir şeyler oldu. Ne oldu? Ay'a geldik. Ayın şu anda 5 kilometrelik sınırına geldik. Hemen ters dönüyoruz. Şöyle yandaki iki roketi açmayı unutmuyoruz. Şu şekilde gidiş yönümüzün tersine dönüp roketleri ateşliyoruz. Gördüğünüz gibi indiğim yerin çoğunluğu burada. Çünkü hep aynı metodla geldiğim için yaklaşık buralara bir yerlere iniyorum. Ve böyle olduğu zaman arkadaşlar yörüngeniz, kapatıyoruz hemen roketleri. Ondan sonra biraz bekliyoruz inişimiz için. Ama beklemek istemiyorsak şöyle bir taktik de yapabiliriz. Bu biraz yakıttan israf sağlıyor. Yani israf olmasını sağlıyor. Ama çok yakıtımız var, yani önemli değil şu anda. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen apoapsisimizi, yani yörüngemizi şöyle küçültüyoruz ve dik konuma geliyoruz. Şöyle şu şekilde bir şey yapıyoruz. Ondan sonra şu anda yükseliyor muyuz? Evet, şu anda yükseliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda yükseliyoruz. Tam şöyle şu şekilde dik konuma geliyoruz.
Şöyle bir taktik var. Yani ne kadar hızlı yukarı çıkarsanız o kadar hızlı düşersiniz. O yüzden ben şöyle biraz yukarı çıkıyorum. Şöyle. Ondan sonra şöyle geliyorum ve tekrar düşüyorum. Neden yaptım bunu? Hem biraz yakıt harcansın hem de zaman hızlı geçsin diye. Evet, şu anda düşüşe geçtik. Demin konuşamadım bir. Detone oldum bir ara. Tamam, şimdi motor gücünü 10 yapalım. Şöyle yavaş yavaş biz de yavaşça şöyle 12 iyi midir? Aynen iyidir. 12 iyidir. Şimdi yine aynı şeyi yapalım. Bunu kapatalım. Şunu ayıralım. Şunu açıp bununla basalım. Ondan sonra iniş ayaklarını da açalım. Şöyle bunu 19 yapalım. 19 iyi midir? Biraz fazla lazım bize. 50 falan. 50 de çok oldu. Şöyle. Tamam, şu anlık böyle iyi. Ya önemli olan yakıttan tasarruf sağlamak her konuda. Çünkü bir yere gidip gelirken yakıttan tasarruf etmek çok önemli. Şu anda şu parça düştü ve kırılmadı. Belki onun yanına inmeye çalışabiliriz. Belli olmaz. Yüzey nerede? Yüzey burada. Tam inmemize yakın biraz motor gücünü arttırıyorum. Çünkü hızımız yani şu anda 17, 16, 15. Bunun 3 olması lazım. 3-4 olması lazım maksimum. Yoksa şu ineceğimiz ayaklar, iniş ayaklarımız patlar. Çok tabi yavaşlarsak da bu sefer yukarı doğru gitmeye başlarız. Bunu da istemediğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi nereye doğru götürüyor oyun bizi? Şöyle götürüyor. Şöyle 5 yapalım. 6, 7 yapalım. Hala hızımız artıyor. 17 yapalım. Yine de artıyor. Şöyle 16. Kapatalım. Devrilme, devrilme. Dur. Tamam, kurtardım, kurtardım. Şöyle geliyorum. Şöyle yapıyorum. Evet. Ve evet, kurtardım. Yani tam devrilecekken arkadaşlar roketin burnu yukarı doğru bakıyorsa anında ateşleme yapıp biraz yükselebilirsiniz. Ondan sonra iniş yapabilirsiniz. Böyle olabilir bu sayede. Bu da bir taktik yani. Başımıza gelen kötü olaylar sonucu birçok şey öğrenmiş olduk. Hem uygulamalı olarak da göstermiş oldum. Çok da güzel oldu. Siz de arkadaşlar Ay'a gitmek istiyorsanız bu adımları uygulayarak rahatlıkla gidebilirsiniz. Eğer bunlara rağmen anlamadığınız ve kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.